Ben Serpil Yenat Uğurlu, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Beden Eğitimi Yüksek Lisans mezunuyum. Yaklaşık 10 senedir kadın futbolunun içerisindeyim. Evet, öncelikle ülkemizde kadın futbolunun yeni yeni yaygınlaştığı durumlardayız. Ama biz şöyle söyleyelim, Hatayspor Kadın Futbol Takımı'nın altyapısı gerçekten kökleşmiş ve sağlam bir yapıya tabi tutuldu. Şöyle söylüyorum, birçok büyük takımın bile altyapısı yeni yeni oluşturulurken bizim altyapımız yaklaşık 5 senedir aktif durumda. Burada en az 50 tane kızımız var ve hepsi de birbirinden yetenekli. Onlara biz sadece burada futbol oynanmasını değil, değerler eğitimini de veriyoruz. Sadece sahada futbol oynamıyorlar. Saha dışında da ahlaklı bireyler yetiştiriyoruz. Evet, bizim çalışmalarımız haftanın 4 günü bu sahada yapılıyor. Genelde kızlarımız birçok gününü burada geçiriyor. Şöyle söyleyeyim, U15 takımımız var, U13 ve U17 takımımız var. U15'i bu sene çok şükür şampiyon yaptık. Diğerlerinde de şampiyon olabilirdik ama oynanmadı. O yüzden inşallah seneye kaldı. U15'in içinde gerçekten yetenekli sporcularımız var. Biz bunları ciddi anlamda çok iyi çalışmalara sokuyoruz. İçlerinden milli takıma giden var. Mevlüde Melek Okuyan. İnşallah UEFA gelişim turnuvasına da gidecek. Onun haricinde Nilsu Aybek, Merve Uslu, Güner Kala gibi U15'te gerçekten yetenekli topçularımız bulunuyor. Bizim zaten asıl hedefimiz A takımımıza iskelet kadro oluşturmak. Bunun için çalışıyoruz. İnşallah ileriki senelerde de bunları meyvelerini yiyeceğiz. Hedefimiz öncelikle A takımımızın iskelet kadrosu ve bir diğer hedefimiz de kesinlikle kızları milli takıma kazandırmak. Ben buradan ailelere sesleniyorum. Gerçekten Hatay'ın potansiyeli çok yüksek. Futbol oynamasını gerçekten bilen, isteyen tüm kızlarımızı ben sahamıza bekliyorum. Yöneticilerimiz sağ olsun, başkanımız sağ olsun bize müthiş derecede destek veriyorlar. Onların da destekleriyle biz Hatay'daki kızların hayallerini süslemek istiyoruz.
Adım Mevlüde Melek, soyadım Okuyan, Narlıca'dan geliyorum.
İlk gittiğimde çok heyecanlıydım. İlk kampım biraz kötü gitti. İkinci kampım daha iyi gitti. Şu an Polonya'ya çağrıldım. Polonya'da Polonya, Sırbistan, Azerbaycan gibi takımlarla turnuva düzenleyecekler. Gelişme turnuvası. Hedefim daha iyi bir yerlerde olmak. Hedefim Bayern Münih'te olmak. Serpil Hoca çok iyi biri demek istiyorum. Sahanın içerisinde motivasyonumu yükseltiyor, cesaret veriyor.
Merhaba, ben Fatih Toluya. 1978 doğumluyum. Futbola 8 yaşında başladım. 16 yıl profesyonel liglerde görev aldıktan sonra 12 yıldır da UEFA eğitmenliği yapıyorum. Birçok takımda hem altyapılarda hem gelişim liglerinde görev aldım. Bu sezon ise böyle bir görevi bizlere layık gören, şehrin temsilcisi olarak bizlere bu görevi veren Lütfü Savaş Başkanıma, değerli kulüp başkanımız Rahmi Vardi'ye, yöneticilerimiz Hasan Bey ve Ali Bey'e teşekkür ediyorum. Kızlarla çalışmak çok meşakkatli bir şey. Onlara bilgi birikimimizi aktarıp bundan sonraki süreçte hem kentimize, A takımımıza hem de ülke futboluna onları hazırlamak ve sunmak için buradayız. Çok değerli ekip arkadaşlarım var. Serpil Hocam, Halit Hocam. Yine antrenör arkadaşlarımızdan aramıza katılan arkadaşlarımız olacak. Yönetimimizin bize sunacağı imkanlar nezdinde. Bu şekilde çalışıyoruz. Tabii ki bu soru çok değerli bir soru. Kesinlikle Melek bizim için başlangıç noktası olacak. Bundan sonraki süreçte Melek gibi birçok arkadaşımızı hem A takımımıza hem milli takımına, ülke futboluna kazandırabilirsek bu bizim için çok değerli olmuş olacak. Bize sunulan imkanlar nezdinde çalışmalara hiç ara vermeden neredeyse her gün çalışarak çok değerli sporcuları kazandıracağımızı düşünüyoruz takımımıza, Türk futboluna. Melek'le beraber Gamze, Sude, Simay, Kübra, Elif, daha adını sayamadığım birçok arkadaşımız çok nitelikli bir şekilde, kaliteli bir şekilde çalışıyorlar. Çalışmalara hiç ara vermeden, hatta bazen okullarından dahi fedakarlık yaparak öğretmenlerimizin, müdürlerimizin desteğiyle de bizim çalışmalarımızı aksatmadan hedeflerine, hayallerine yürümeye çalışıyorlar. Biz de onlara bu konuda olabildiğince destek olup yanlarında olarak, bizde olan onlara aktararak inşallah onların hayallerinin gerçekleşmesine yardımcı olacağız. Burayı bir fabrika haline getirebilirsek bu çok değerli bir şey. Tüketerek, dışarıdan sürekli talep ederek, oyuncu ithal ederek değil de alttan bize sağlanan çok güzel imkanlar nezdinde üreterek Melek gibi birçok kardeşimizi takımımıza, kentimize, Türk futboluna armağan edebilirsek bu onur gurur da hepimize yeter diye düşünüyorum. Melek'in bu pozisyona gelmesinde çok ciddi emeği olan Serpil Hocam var. Akademik anlamda gerçekten çok donanımlı ve kalibreli. Daha önce geçen sene Süper Lig'de görev almış takımımızın başında. Şimdi onunla çalışmanın mutluluğunu da yaşıyorum. Kendimizden bir şeyler de katarak birçok çocuğu hem Hatayspor'a hem Türk futboluna kazandırmaya devam edeceğiz. Melek'le bırakmayacağız bu işi. İnşallah üstüne koya koya devam edeceğiz.